Kumandanım.
Söyle asker.
Kızınızın eve ulaştığı bildirildi.
Anlaşıldı. Karargaha dönebilirsiniz.
Emredersiniz kumandanım.
Heh, Cevdet Bey. Kızınızın durumu nasıl? Buldunuz mu Yıldız'ı?
Hayırlı akşamlar. Yıldız eve ulaşmış girebilirim. Lakin iyi olduğunu zannetmem. Zira Yıldız gururlu bir kızdır. Böyle bir hadiseyi hazmetmesi mümkün değil.
Çok üzgünüm. Kocam adına da oğlum namına da sizden özür diliyorum. Bu hadisenin mesuliyeti tamamen bana aittir. Dilerim küçük hanım bir gün bizi affeder. Neyse, müsaadenizle.
Ben de çok üzüldüm. Böyle bu gece sizin için her şey üst üste geldi.
Üzülmeyin Miss Adams. Ben Azize Hanım'la bağımı bu izdivaçtan çok daha evvel koparmıştım. Bir alakam kalmamıştı kendisiyle.
Azize hemşire Miralay'la nikahlanmış ha. Bu yaralayıcı olmuştur sizin için.
O değil de benim için asıl yaralayıcı olan nedir biliyor musunuz Mr. Hamilton? Kordonda o bombanın biri tarafından patlatılıp o kadar insanın katledilip bunun bütün sorumluluğunun ve suçunun bizim üzerimize atılmış olması. Henüz daha zamanı gelmedi ama en az Kuvayi Milliye kadar tehlikeli bir başka düşmanımız olduğu aşikar. Yakındır. Sureti ortaya çıkacak. Bu arada Miss Adams, görüyorsunuz hayli zor zamanlardan geçiyoruz. Lakin size olan sözümü unutmuş değilim. Bir fırsat kolluyorum. Müsaadenizle. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.